Selam gençler. Umarım iyisinizdir. Bugün konumuz C F Moto dört yüz elli M T. Himalayan videosundan sonra çok eleştiri aldım. Hatta C F'den para alıyorsun gibi bir yorumla da karşılaştım. Hayır arkadaşlar, <laughs> Himalayan da bizim motorumuz, para verip satın aldığımız motor. C F motorda para verip satın aldığımız motor. Yani motorlar bizim. Kimseden para almaya ihtiyacım yok. Şimdi ben bu motoru daha önceden kullandım. Yani Himalayan'dan daha önce kullandım. Ve bu motorun son yorumlarını yapmak için Himalayan'a binmeyi bekledim. Himalayan'ı beğenmeyince, bunu da sert bir dille eleştirince zaten tercihim direkt ortaya çıktı. Yani kesinlikle C F Moto dört yüz elli M T'yi seçerim dedim. Şu an sizle motor hissiyatı, gidişi ve biraz teknik verileriyle konuşacağız. Aslında çok teknik veri vermeyeceğim. Yani bunu sevmiyorum abi. Onu alırken bakarsınız. Ben size kaliteyi hissettiklerinden bahsettireceğim. Şimdi Himalayan'a bindikten sonra şöyle bir durum var. Himalayan elcikleri ve şu fren manetleri daha etliydi, daha böyle kaliteli hissettiriyordu. Onu söyleyeyim. Bir de ekranı, yani Himalayan'ın ekranı çok güzel bir ekran. Farklı bir tarzda bir ekran kullanmışlar. Bence mükemmel bir ekrandı. Bu ekranda benim Agusta'dan alışkın olduğum bir ekran. Şu an bütün zaten Honda grubu falan şu ekranı kullanıyor yani. Bunu kim üretiyorsa herkes aynı ekranı çakıyorlar. O yüzden bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Ekran yeterince veriye sahip. İşte averaj şey de veriyor. Biz nereden gideceğiz? Şuradan gideceğiz. Şu abi bizi almasın. Aa, konuşacağım. Şu şeyleri anlamaya çalışıyorum. Vites olayını anlamaya çalışıyorum. İnsanlar viteslere bayağı yorum yapmışlar. Evet. Viteslerde böyle bir vites daha istiyormuş gibi hissiyatı var ama onu biraz daha söyleyeceğim. O da çözülebilen bir mevzu. Bunu konuştuk çünkü dişli alıp bu işleri çözebiliyorsunuz ve bunun dişlisi bayağı ucuz ve e, dört yüz elli S R'ın dişlisi sanıyorum oluyor.
Şimdi biraz da C F'yi gömeyim. Ondan sonra olaylar biraz tatlıya bağlansın, yoksa beni Royalciler öpecek. Abi şimdi motorda ne var ekstra olarak? Biz tur camı taktık. Bence çok mantıklı oldu. Bu tur camı ben bu kadar performans beklemiyordum. Biraz sik gibi bir cam gördüğünüz üzere. <laughs> Bence çok çirkin ama çok iş yapıyor. O minnacık camı da çok iş yapıyor. Bak kornayı değiştirdik. Havalı korna taktık. Bu çok güzel oldu bak. Deneyin. Buna bir Godfather efekt yapabilirsek mükemmel olur. Şimdi gelelim motora. Gazlamayı bırakalım. Bence gidiyor bu arada. Ha, motora ilk oturduğum andan itibaren ne hissettirdi? Bence size de hissettirecektir. Hafif bir Tenere yedi yüz. Ben buna düşük bütçeli Tenere yedi yüz diyorum. Tam bir düşük bütçeli. Zaten Tenere yedi yüzden devşirdiler bu motoru. Yani tip olarak Tenere yedi yüzden devşirildi. Bu, bu arada bunu kötülemeyeceğim, Tenere yedi yüzden devşirilmesi. En azından abi bilinen tutan bir motordan devşirdiler yani. Tip gayet güzel. Ben beğeniyorum. Motorun gidişi bence gayet tatminkar. Bu arada bak Himalayan'a göre, şuradan bir geçeyim. Himalayan'a göre yayla gibi abi. Yayla gibi yani. Gerçek bir adventure tadını veriyor sana. O çok hoş. Ben bunu seviyorum abi. Böyle hem motor biraz beni içine alacak, hem de motor biraz kalıplı duracak. Bu mikrofondan size motor egzoz sesini dinletemiyorum ama motordan indiğim zaman egzoz sesini çekeceğim. Egzoz sesi inanılmaz bu arada. Sanki egzoz varmış gibi geliyor. Akrapovic takmışsınız gibi bir ses var. Ya bu euro emisyonlarına nasıl girmiş onu hiç anlamış değilim. Abi bence gidiş son derece fevkalade. Ben abi neye takıldım biliyor musun? Ha? İnsanlar bunu sevmez ama ben söyleyeceğim. Bence gidon bir tık uzun olabilirmiş yani. Gidon bir tık geniş olabilirmiş. Şöyle. Bence ama bu aralara girme falan olarak tabii daha kompakt böyle güzel. Aynaları hiç sevmedim. E şuradan katlanıyor matlanıyor falan ama yani. Bak buna, buna gerek var mı? Bırak kırılsın amına koyayım. Ayar da kaçtı. Aynalar çok kalitesiz hissettiriyor. Kesinlikle onu söyleyeyim. Aynalar hiç kaliteli değil. Yani seven olur, sevmeyen olur ama bence çok kalitesiz duruyor. Sanki böyle dandik bir Asya Motor scooter'a binermiş gibi bir hissiyatı var. Ondan sonracığıma abi bence yani Himalayan'a bindikten sonra ben şu bu iki üç motor arasında kalanlar K T M de şimdi bayağı şey yaptı. Baksana nasıl çekiyor abi. dörtte yaptım bu hareket.
Yani K T M'le arasında kalabilirsin. Ama ben K T M alacağım ama buna bir şans veririm. Yani marka takıntınız yoksa böyle K T M marka abi, şimdi kusura bakmasın, ben de kaç tane motorunu kullandım K T M'in. K T M ama K T M marka. Ama hoş ve ince detayları olan, bence kendini geliştiren ve feedbackleri iyi değerlendiren bir marka C F Moto ya. Ben gidişini beğendim. Frenlerdeki hassasiyet kesinlikle Himalayan'da daha iyi. Ama yine söyleyeceğim. Yine söyleyeceğim. Bu yüzde altmış off-road odaklı bir lastik. Daha dişli bir lastiği var. Ya bundan sebep de oluyor olabilir. Ben dişli lastikte çok motosiklet kullanmadım. O yüzden yorum yapmıyorum. Gidiş güzel. Bak yani altıncı viteste hani bir yediyi arıyor insan. Anlatabiliyor muyum? Bir yediyi arama durumu var. Ama motor uzuyor da yani gidiyor da. Aynı yolda burada çekmiştim videoyu. Onu paylaşmadım. Himalayan videosu. Burada bir gazladığım bir video var. Ve dedim ki ben burada hiç güvenli hissetmiyorum motorun üzerinde kendim. Hani yüz yüz yirmi ile gidiyorduk. Bak C F'de öyle bir durum yok abi. Bu da uygun fiyatlı bir motor. Aynı fiyatlarda. Belki Himalayan daha bile pahalı olabilir. Tam bilmiyorum fiyatlarına, bakmadım. Sonra acayip acayip kampanyalar yapıyorlar. Yani motor al benzin verelim. Motor al mil verelim falan. Yani bir sürü kampanya olduğu için kampanyalardan haberim yok. Ama baksana bence. Ya konforlu bir uzun yol motoru olur mu? Bana gelmez. Bana gelmez. Neden gelmeyeceğini de söyleyeyim abi. Çünkü bu motor yüz kırkta ben böyle inanılmaz stabil gidebileceğine inanmıyorum. Yani bu da şöyle anlatayım size. Şimdi çok hızlı bir makinanız var. Ortalama otobanda kaç gidiyorsunuz? Yani konforlu süratiniz nedir? İşte R yirmi beş de iki yüz yapıyor. Konforlu mu? Değil. Bu videoda çok geveledik ya. Bu motoru yarın bir daha çekerim ben. Ben çok beğendim çünkü. Yani bu, bu mala bence. Bak titreşim hiç yok. Her devirde de çekiyor. beşteyim ha. Yani Himalayancılar üzgün. Himalayancıları aldılar götürdüler. Bakın dediler bu motor dağdan tepeden atlıyor. Çocuklar dağdan tepeden atladı. Sonra geldiler benim YouTube'uma yazdılar. Ama bu motor neler yapabiliyor biliyor musun? Acaba sen yapabiliyor musun? Hadi bakayım. Motor yapar da. İnşallah birinin götüne kasnaklanmaz o motorlar. Saplanır çünkü, öyle atlamaya kalkmayın. Götünüz başınız kırılır. Evet, motora geri gelelim. Çok konuştuk. Motorun sevmediğim özellikleri zıbam. Direkt aynalar.
Manetteki hissiyatı bak, manetteki hissiyat değil. Manet güzel, alışım, alaşım manet. Bak şu, şu bak şunu göstereyim. Bak şuradaki boşluk. Bu böyle bir oynuyor, böyle bir anlatabiliyor muyum? O tatsız böyle ucuz hissettirdi bana. Ben buna ilk bindiğimde de ucuz hissettirdi. Frenlerdeki biraz hissiyatsızlık. Belki balatalarla falan toparlanır ya da lastiği değiştirirsen toparlanabilir. Bu tamamen şey görüş, fikirleri. Ama bak, rüzgar alıyor muyum? Yok. Al koruma demiri, al. Bunu da kırmaz. Bu kadar takılmayın abi koruma demirlerine. Ya da kırılmamazlığa. Bu motor kırılabilir yani. Zaten ilk birinci, ikinci ya da üçüncü motorunu kır git, bir şey olmaz. Kaskosunu yaptır falan. Ama yani her yerin demirle kaplatacaksan bu işe biraz uza. Zaten offroad olayı kırma dökme iş. Bak bu arada şey hareketleri de güzel. Quick shifter yok ama ben böyle bir gaz kapatıp açıyorum. Gayet cıncık gibi geçiyor. Şanzıman güzel. Bu herkesin şey problem, bu vites yetmiyor gibi problemler. Dişliden kaynaklanan problemler. Bence şanzıman çiçek gibi çalışıyor. Sele iyi. Sele etli yani. Himalayan'da biliyorsunuz götümüze saplanmıştı sele. Sele güzel. Oturuş pozisyonu güzel. Bunda daha az e, gidonu geri çekme isteği doğuyor bende. Biraz yükseltip geri çekilebilir mi? Çekilebilir ama çok uğraşılır mı? Bence uğraşılmaz. Himalayan gibi değil. Böyle oturmuyorsun. Bu biraz daha konforlu. Tatlı bir alet. Güzel bir alet. Yani ben buna bayağı sevdim abi.
Gençler, size bulduğum bir hatadan daha bahsedeyim. Bence olmaması gereken bir şey. Şu konumlandırmayı doğru yapamadıkları için maneti full sıktığınız zaman manetin vurduğu yer tele denk geliyor. Bakın burada zaten iz yapmış. Bence olmaması gereken bir hata. Bu büyük puan kaybettirdi. Söyleyeyim.
Bu debriyaj olayı işte beni bir, bir, bir tık debriyaj olayı üzdü beni ya. Vallahi. Vallahi beni bir tık debriyaj üzdü. Bak kaç yapıyor averajda? dört dokuz. Yeter. Bu dört dört yakar yani. Ben kullandım diye dört dokuz yakıyor. Ben biraz anırtıyorum çünkü. dört dokuz. Bu üç buçuk. Dörtlere yaklaşır. Bunlar da benzin tasarrufu önemli gençler. Zaten üç yüz bin liraya aldığınız bir motorda biraz da az benzin yaksın, yaksın istersiniz diye tahmin ediyorum.
Korna efsane. Öyle atlamayalım. Atlamayalım çocuklar. Atlamayalım. Abi bir şey diyeceğim. Trafikte kavga etmemek lazım. İnsanların kafası çok dolu artık. İnsanlar çok mutsuz. O yüzden hayatınız, yani bir dakikalık bir şey için hayatınız kayabilir abi. Gerçekten yapmamak lazım. Öyle deyip kavga ediyormuş. Malı güzel gençler. Ben şimdi biraz daha inceleyeceğim bunu. Eve giderken de çekeceğiz. Çok beğendim. Bu paraya bence bak. Abi. Yani net alınır makine. Net alınacak makine ya. Hani Himalayan falan. Tek derdim şu, K T M'e bu ama ben bu. Bu etli duruyor. Etli duruyor abi, etli. Abi korna çok güzel ya. Buna havalı biz yaptık. Oo. Evet gençler. Videonun ikinci bölümü için çıktık yola. Dünkü videoyu çok beğendim, o yüzden kesip biçmeyeceğim. Bugün ise biraz daha sürüş odaklı. Ulan şu telefonu da şöyle koyduk, inşallah patlamaz. Siz rahat görün diye öyle yan çevirdim falan ama göte de girmesin yani telefon. Yazık olur, üzülürüm. Evet, dün size bir yakın çekim yapayım dedim. İndim, Ozmo'yu aldım, aşağı indim. Evin orada. Mahvolduk, eder olduk. Ozmo'yu bir düşürdüm tripod'dan. Haşırttı Blackboard Ozmo. Ekran mekran gitti. Bana bu videonun maliyeti otuz bin lira. Para alıyorsun diyen arkadaşlara sevgiler. dört yüz C C bu sene kapışacağını biliyordum. Bazı firmalardan gelmeden önce dört yüz C C makinalarını duymuştum Türkiye'ye getireceklerini. Çünkü Asya pazarında bir firma çok ünlü bu konuda. O firmada Japon firmayı, adını söylemek istemiyorum. Japon bir firma. Hatta söyleyeyim ya, Kawasaki. Kawasaki'nin dört silindirli dört yüz C C motorunun geleceğini biliyordum. Bir duyum aldık, hatta duyumu içeriden aldık. O yüzden biliyordum ve dört yüz C C bandının çok hareketli olacağını, dört motor firmalarının dört yüz C C bandında savaşacağını biliyordum. Ama Racing'de savaşacaklarını düşünüyordum. Çünkü Aprilia falan dört yüzlükte çok getiremediler aslında. R üç geldi, üç yüz C C falan, S R dört yüz çıktı, dört yüz C C bandı gayet hızlandı diyebiliriz. Bekliyordum ama bu yarışın Enduro klasmanına taşınacağını çok düşünmüyordum. Hani en fazla Naked'da kalırlar, Naked'da bu işi bitirirler diye düşünüyordum. dört yüz C C Enduro'lar beni çok şaşırttı. Himalayan Enduro diyemeyeceğim, kusura bakmayın, komütür benim için.
Lakin Honda'nın beş yüz X'i gelmiyor. Bence beş yüz X'i gelse bu pazarda bayağı iş yapacak bir makine olurdu, ben size diyeyim. Onu da söyleyeyim. beş yüz X Avrupa'da gördük. Gayet tatlı ve güzel bir makinaydı. Bu makinede çok az sevmediğim özellik var ya. Bu makine beni çok heyecanlandırdı yani. İnanılmaz heyecanlandırdı. O Himalaya mısın ya? Yok, C B, C, C B F'miş. Bu makine beni çok heyecanlandırdı. Sadece şu işte yan ayaklık. Ama bu arada dezavantajlarından birinden bahsedeyim abi. Orta ayaklığı satıyorlar ha. Motorda orta ayak olmayınca aklıma geldi. Orta ayağı alacaktım video çekmek için. Nanay. Şey yok. Orta ayak yok. Çok saçma bence, çok gerizekalı bir şey olmuş. C F Moto'ya da teessüf ediyorum. Yani abi orta ayaksız bu motor niye getirdiniz, kurban oldum. Ben orta ayak meraklısı değilim yani. Orta ayağı da sevmem. Yok işte zinciri yağlamak için falan iyi olur diyorlar. Zaten zinciri falan da çok yağladım yok. E yani ama ne gerek var abi, niye böyle bir şeyden kastınız yani? Belki ekonomik bir açıklaması vardır hani Türkiye'deki gümrük mevzuatından dolayı falan ama ya çok saçma ya. Böyle bir geri, orta ayak yok lan motorda. Böyle bir gerizekalılık olabilir mi? Ama koruma demirleri üstünde geliyor mesela. Normalde Avrupa'da bir, bir opsiyon. Avrupa'da koruma demiriyle gelmiyor. Yani koruma demirini tak, ayaklığı çıkar, oradan onu devşir falan. Değişik. Görüyorsanız biraz da ekranı anlatayım. Ekranı ben anlatmayı çok sevmiyorum. Ya da ekranda anlatacak bir şey olduğunu düşünmüyorum aslında yani abi. Niye ekranı anlatıyoruz? Güzel ekranı hoş falan. Buradan giriyorsun. Bak çok inanılmaz. Herkes offroadçu ya amına koyayım. Her an offroad'a ihtiyacın olabilir. Her an A B S'yi kapatabilirsin. Buraya bir A B S tuşu koymuşlar. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. A B S'ye basıyorsun. Arka A B S'yi şak kapatıyor. Baktım böyle gidiyorsun emniyette. Yan boş atlayacağım buraya, A B S'yi bir kapatıyorsun şlak. Bunu Oktay Motor'a söyleyeyim. Oktay Motor distribütörü olması lazım. Şeyde lansman yapsınlar böyle bir gösteri falan, hani Himalayanlar uçtu ya. Bak gerizekalı ileriden dön amına koyayım. Mal. Ondan sonra hadi bakalım göstereyim. Şuradan enter'a basıyorsun. Araç var. <coughs> Araç bilgileri falan temel. Türkçe desteği var, o güzel. Ay basamadım. Öyle. Telefonu bağlıyorsun. Telefonu bağlayınca ıncık cıncık şeyler oluyormuş. Buradan müziği falan değiştiriyorsun Bluetooth'la. Motoplay var abi. O C F Moto uygulamasını indirince oluşuyor galiba. Çok olayını bilmiyorum. Belki YouTube'dan Shakira klibi <laughs> izletebilirsiniz. Bu Çinliler bu işleri seviyor. Ya bizim olayımız asıl Şuradan geliyorsun. Araç, bilgi. Buradan bilgiyi görüyorsun. Bütün şeylerini görüyorsun işte. Ama çok da dert değil. <coughs> Aynamıza bakalım. Aynamıza bakalım abicim. Biz şuradan bir yerden gireceğiz. Çok alışkın olmadığım için burada motor sıcaklığı falan gösteriyor. Benim için en yeterli olacak şeyler var. Vites, hız, devir. Bak abi şaşkınlık içerisinde. Ha, ablaymış. Ondan sonracığıma burada beş nokta altı yaktığını söylüyor ama ben çok gazladım makineyle. O yüzden hani canını aldık diyebiliriz. Bu beş dört buçuk civarına iner. Zaten daha rodajı bitmedi. Ama hiç benzinde azalma yok yani. Ben aldığımda üç yüz yetmiş kilometre benzin vardı. Hala üç yüz yetmiş kilometre benzin var. Akıyor alet. Deposu kaç litre bilmiyorum. Daha doldurmadım. İnternetten bakın abi. O kadar da değil ya. Hani zaten bunun deposu beş litre farklı motor değiştireceksen alma yani. Çok büyük, bu, bu büyük bir şey mi? Aynaları hiç beğenmedim. Bak aynalar, aynalardan nefret ediyorum ha bak. Bir de gevşiyor bak. Bu tarafa doğru gevşiyor bak. Bak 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 bak. Bu ne abi? Bu, bu ne? Bunu şöyle yapıyorsun. Şimdi çok da şey yapmayalım. Aa, bo-, bok ettim. Şuradan sıkalım biraz. Cruise var bunda. Cruise yok galiba ama dörtlü var. Dörtlüler güzel. E, çok tatsız işler oldu ya. Anam ben buradan sağdan giriyormuş. Şu aynanın bak perişan olması. Size göstereyim derken aynayı daha da çok perişan ettik. Anam. Su kanalı varmış, hiç görmedik. Bir de ben size bir şey daha boklayacağım abi. Bak bu C F Moto'dan inanılmaz şey geliyor ya. Hani şöyle bozuluyor böyle bak altıda çekiyor ya. Hani şöyle ç-, ha, servisten bayağı şikayet geliyor. Şu aynayı bir düzeltin bir dakika gençler. Ayna benim canımı sıktı. İki dakika durun. Sizi arayacağım. Heh. Çekime devam mı? Devam. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bak.
Bu C F'nin en büyük düşmanı kendisi. Bu motor bozulmuyor aslında. C F'lerde çok duydum arkadaşlarımdan, ya on bin kilometre sonra büyük hatalar, büyük problemler çıkarıyor falan diye. Bence motorla alakalı, tamamen servisle alakalı. Çünkü biz bu motoru aldım, aldık. Amortisörü için amortisörün sıkılacak anahtarı yok serviste. Ve zaten konuya hakim değil çocuk. Bir tık öyle bir problem olduğunu düşünüyorum. Yetkili servislerinde iş bilmemezlik yüksek. Normal, çok da ipleyen yok herhalde. Yani ondan dolayı biraz müzdarip olabilirsiniz. Ben Oktay Motor'un öyle, ne Oktay Motor demeyeyim de yani C F'nin öyle çok inanılmaz kurumsal bir marka olduğunu düşünmüyorum. İşte yalap şap gidiyordur herhalde diye tahmin ediyorum. Bu benim görüşüm tabii. Malı çok beğendim ya. Ses inanılmaz. Sesi zaten size dinleteceğim. Ses inanılmaz. Her viteste çekmesi, torkun güzel gelmesi çok güzel. Hiç bilmediğim bir yere gidiyorum. Şimdi Vatan'a gidiyoruz. Ümraniye'de. Ümraniye Vatan Kompütür'a. Neden? Dün bunun detay videosu için kırdığımız Osmo Pocket'tan bir tane daha alacağız. Bir otuz bin lira daha girdi. Daha taksidi bitmemişti. Ona küfrederken bana vurabilir. Öyle dikkat edeceksin bu işlere. Dört yol ağızları. Biz de daha demin su kanalına düşüyorduk yani. Ama hemen A B S'yi kapatırdık zıbam yani. Hemen offroad, hemen offroad. Sen ne yapıyorsun gülüm? Yolun ortasında durmalar çok hoş. Değişik bir memleketiz. Vallahi değişik bir memleketiz. Ne yaptığımız hiç belli değil. Ve günün her saatinde trafik var. Çok ilginç. Var mı gömebileceğim başka özelliği var mı ya motorun? Aynaları çok gömdük yani, şu aynalar. Ama katlanıyor falan. Arazide çok işe yarıyor. Hepimiz araziciyiz. Bak bak abinin U atmaya çalıştığı yere bak. Dur ben de şurada, ben de şuradan geçeyim. Bak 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 bak. Bunlar var abi hayatta. El fre... E, e. Kafa yok çünkü. Ya da saygı yok. Kafa değil abi. Saygı yok. Birbirimize olan saygı yok. Az ileriden dönebilirdim mesela. Oradan dön, ne olacak? Ya ne olabilirdi ya?
Ben size söyleyeyim, çiçek. Dün ne anlattım acaba? Dün çok şey anlattım abi. Ve yani normalde dün akşam videonun son kısmını çekecektim. Ama o kadar konuşmuşum ki kendimi garajda buldum. Yani direkt eve kadar gitmişim. O yüzden orayı dedim alayım. Ben sabah tekrardan bindim. İşe gittim. İşten çıkınca dedim akşamüstü güzel bir video çekeriz. Biraz daha anlatırız. Biraz daha överiz. Himalayancılar biraz daha kızar. Abi dört yüz C C'de <laughs> ben zirveyi C F'ye veriyorum. Altın madalya C F'nin bence net. Bir de şuna bir çözüm bulsunlar ya. Bak şu tuşlar falan fena değil. Çok iyi değil. Ama fena değil. Yani net. Bu K T M'de de böyle hunharca oklar var ya. Onu, o olayı sevmiyorum. Yani mükemmel kalitede hissettirmiyor. Ama kötü de değil plastiği, onu söyleyeyim. Kötü değil. Ekran bence güzel. Himalayan ekran kadar iyi değil ama güzel. Bir de ben şu detayları sevmedim. Bak şuradaki böyle plastik detayını güzel vermişler bu arada. Aslında böyle bir desen yapmışlar plastiği. Bence güzel ama ben bunu farkına varma, farkına varmamıştım ilk aldığımda. Toz var zannettim motorda. Öyle hala ulan motor tozlanmış falan yapıyorum. Pegler megler güzel ha. Bak. Ayaklarımla şey yapıyorum, oynaşıyorum. Pegler güzel. Abi de beğendi galiba. İki dakika sonra vatandayız gençler. Evet gençler, çok trafik vardı ve ben çok kaydırdım. O yüzden de buraları kestim. Şimdi Ümraniye'den eve doğru, Çengelköy'e doğru gidiyoruz. İnşallah Osmo Pocket'ımız bir daha yere düşüp kırılmaz, incilmez. Yavaş yavaş videoyu sonlandıracağım. Çünkü Ümraniye'de bana gına geldi. Bir şey anlatasım da kaçtı. Çok küfürlü bir taraf vardı. Orayı komple sildim. Tekrar kamera kaydını açtım. Bugün bizlerle C F Moto dört yüz elli M T vardı. Ben çok beğendim. dört yüz C C'nin de bence sınıfının en iyi endurosu diyebilirim. Ben çok beğendim.
Alana şimdiden hayırlı olsun. Güvenli sürüşler. Ama şunu da belirtmek isteyeyim. Her motor ya da benim çok iyi dediğim ya da çok kötü dediğim motor size çok iyi ya da çok kötü hissettirecek anlamına gelmiyor. Herkesin zevki, tarzı ve kullanışı farklı. Kendinize çok iyi bakın. Bana kırılmayın. Bunu da biraz gömdük ama bunun övülecek yanları daha fazlaydı. Olsun. Bunu da sevdik. Güzel aletti. Bu aşkı da yaşayalım istedik. Artık sürçülisan ettiysek affola diyorum. Ya da affetmeseniz de çok da umurumda yani. Bizim olayımız bu. Sizi öpüyorum gençler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere yeni bir inceleme videosunda karşınıza çıkacağım.